Bugün Windows 10 olan bilgisayara Windows 11 nasıl yüklenir onu göstereceğim. Öncelikle yapmamız gereken ilk iş Microsoft'un resmi sitesine gidiyoruz. Ben daha önce gittim. O yüzden göstereceğim. Gidemezseniz de şuradaki bağlantıyı kopyalayıp yapıştırabilirsiniz. Zaten Windows 11 yazınca çıkıyor. Buradan en aşağı iniyoruz. Bunlar tanıtım şeyleri. Burada gördüğünüz gibi bu iki uygulamayı indireceğiz. Önce PC durumunu denetleme uygulamasını indirin. Bunu indiriyorum. Son olarak da Windows Insider programını indiriyorum. Önce bunu çalıştıralım. Bu bizim sistem durumumuzu kontrol edecek ve Windows 11 için uygun olup olmadığını bize göstermiş olacak. Bakalım şimdi denetle diyorum. Tüm sonuçlarımızı gösterelim. Gördüğünüz gibi Windows 11'i destekleyen sistem en az 4 GB RAM istiyor. Burada gördüğünüz tüm bilgileri destekliyorsa, ki zaten siteden de bakabilirsiniz. Bunu da indirebilirsiniz. Bu şekilde Windows'umuzu şeyimizi destekliyor. Şimdi ikinci uygulamamızı indirelim. Windows Insider programına giriyoruz. Buradan gelişmiş, buradan devam edelim. Buradan bu hatayı aldık. Please check back soon. Sonra tekrar kontrol edin. O zaman bu programdan kurmayı deneyelim. Bu programı Ctrl J yapıyoruz. Klasörde göster diyelim. Bu programı bir daha çalıştırıyoruz. Gerekli ayarlamaları yaptıktan sonra tek yaptığımız bu programı tekrar çalıştırıp buradaki yedekleme ayarlarımızı yaptık. İlgilenmeniz gerekiyor dese de Microsoft hesabımızı açtık. Yedeğimizi yaptık. Sonra da ayarlara geldik. Windows Update. Bunun için ayarlardan güncelleştirme yazıp bulabilirsiniz ya da arama butonuna güncelleme ya da Windows Update yazsanız zaten çıkar. Önümüze direkt bu çıktı. Bu bilgisayar Windows 11'i çalıştırabilir. Şimdi bu sayede indirip yükleyeceğiz Windows 11'i. Gördüğünüz gibi bu sistem güncellemesi indir ve yükle isteğe bağlı, Windows 11 değil. Bu yüzden Microsoft'un sitesine giriyoruz. Yine ilk girdiğimiz yerden. Buradan Insider programına tıklıyoruz.
Insider programına üye oluyoruz ve bize zaten oturum açmamız için böyle bir yer geliyor. Şimdi de oturum açacağım. Şu anda Windows 10 kullanan bir bilgisayara Windows 11'in nasıl kurulacağını hemen kısa yoldan anlatıyorum. İlk başta yapacağımız direkt Google'ın sitesine girip Microsoft'un sitesine giriyoruz. Ya da direkt Google'a Windows 11 yazdığınız zaman direkt çıkacak. Oradan o siteye giriyoruz. İndireceğimiz ilk program bu program. Hatta beraber yapalım. Şöyle gösterelim. Buraya Windows 11 yazıp Enter diyorum. Burada gördüğünüz yeni Windows 11 işletim sistemine yükseltin diye bir site var. Microsoft'un sitesi bu. Tanıtımları geçiyorum. En aşağı indiğiniz zaman şurada PC uyumluluğunu denetlemek için bir uygulama var. Bunu indiriyorsunuz. Sonra da Insider programına katılıyorsunuz. Ben bunları daha önce indirdiğim için kısa yoldan göstereceğim. Programı açtığınızda program şu şekil. Buradan yedekleme ve eşitleme için kendi Microsoft hesabınızla giriş yapıyorsunuz. Bu sayede Windows 11'e geçerken varsa eski dosyalarınız, yoksa şimdi kullandığınız güncel dosyaları yeni işletim sistemine aktarıyor. Burada falan filan bazı bilgiler var. Çok önemli değil. Biz bunu denetleyelim. Şimdi denetlediğimiz için tüm sonuçları da gösterelim. Gördüğünüz gibi bu bilgisayar Windows 11 gereksinimini karşılıyor. Burada da zaten gereksinimleri vermiş. Windows 11 yüklenmeden önce ayarlara girip Windows Update'e giriyoruz. Ve burada bize güncellemeler karşılıyor. Şu an gördüğünüz gibi şuraya tekrar girelim. Windows Update. Direkt şuraya Update ya da Update de yazabilirsiniz. Açılan sayfada eğer daha önce güncellemediyseniz Windows 10'un güvenlik güncellemesi veya Windows 10'un başka güncellemesi olacak. Bu güncellemelerin hepsini yaptıktan sonra Windows 11'e geçebiliyoruz. Şimdi yeniden başlat diyorum. Ve burada videoyu durduruyorum. İşlem uzun sürebilir. Genelde güncelleştirmelerde birden fazla kendi kendine aç kapa durumu oluyor. Şimdi güncellemeler tamamlandı ve bilgisayar açıldı. Windows 11 sizi falan filan geçelim buradan. Buradan bilgisayarı açıyoruz. Açtığımız gibi herhangi bir sayfa gelmedi. Sadece Windows'un orijinal duvar kağıdı geldi. Şimdi tekrar güncellemeler kısmına geliyorum. Şu an yine Windows Update ekranına geldiğimizde yine güncellemelerin olduğunu görüyoruz. Ben videoyu burada durduracağım. Tüm güncellemeleri tamamladıktan sonra şu an mesela güvenlik güncellemesi yapıyor. Tüm güncellemeler tamamlandıktan sonra Windows 11 güncellemesiyle karşınızda olacağım. Şimdi güncellemelerimizi denetledik. Güncelsiniz yazısını aldık. Burada çıkmadığı için Windows 11'in ISO dosyasını resmi sitesinden Microsoft'tan indireceğiz. Windows Insider programına katılacağız dediğim gibi. Buradan aşağı doğru inelim.
Öncelikle Inside Windows 11'e giriyoruz. Burada bu tanıtım şeylerini geçelim. Are you in the loop? Döngüde misin? Stay. Evet, buna abone olalım. Bu bize en son sistem güncellemeleri hakkında bilgi verecek. Hatta ön güncelleme yapabileceğiz. Çok önemli değil. Şimdi direkt ISO dosyasını indirelim. Şimdi öncelikle Windows 11'in ISO dosyasını indirdik. Buradan sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştır deyip kurulumu tamamlayacağız. Buna evet diyorum. Önüme bir tane pencere açılıyor. Burada gördüğünüz gibi kabul ediyorum. Şu an indirme adımlarına geçti Windows 11'i. Açıklamalar kısmına bu bağlantı linkini atacağım. Eğer videoda ya da Microsoft'un sitesinde bulamazsanız bu linke basıp indirebilirsiniz. Şimdi burada videoyu tekrar durduruyorum. Şu an 3. adımı ve gerçekleştiriyoruz. Bundan sonra tek yapmamız gereken bilgisayarı yeniden başlatıp Windows 11 ekranına gelmesini beklemek. Uzun süre bekledikten sonra ilk 3 adımı bitirdiğimiz için şimdi güncelleyeceğiz. Zaten burada kenardaki saatten de görebilirsiniz ne kadar sürdüğünü. Şimdi yeniden başlat diyorum. Yoksa yarım saat içerisinde kendi başlatacak. Yeniden başlata basıyorum. Windows 11 yükleme yardımcısı yüklemeyi tamamlamak için cihazı yeniden başlatacak diyorum. Eğer yeniden başlatmazsa zaten ayarlara girdiğinizde güncelleştir ve kapat ya da güncelleştir ve yeniden kapat gibi bir seçenek olacak. Mesela şurada göstereyim. Olmasa bile yeniden başlatmanız yeterli. Şimdi yeniden başlatıyoruz. Şu an bilgisayarımız yeniden başlatıldı ve açılıyor. Bakalım adımları tek tek yapalım. Güncelleştirmeler üzerinde çalışıyor. Bu adım da biraz uzun sürecek. O yüzden videoyu burada durduruyorum. Şu an gördüğünüz gibi kilit ekranı değişti ve bilgisayarı açıyoruz.
11 oldu mu?
Şimdi bilgisayarın ilk açılmasını bekliyoruz. Fanları hala çalışıyor.
İlk kurulum olduğu için ve test sürümü olduğu için bazı aksaklıklar olabilir. Mesela Windows 10'da olup Windows 11'de olmayan özellikler olabilir. Aynı şekilde tam tersi de olabilir. Zaten bu programın amacı bir test sürümü için geliştirici sizden aldığı hata raporlarını ya da geri bildirimlerinizi dikkate alıp sistem eksiklerini gidermek için yapılmış bir programdır. Açılmasını bekleyelim. Şu anda Windows 11 açıldı ve açıldığı gibi bizi böyle bir ekran karşıladı. Gördüğünüz gibi dosyalarımızın yerleri değişmedi. Şu ikisi zaten buradaydı, buraya alındı. Herhangi bir dosya kaybımız olmamıştır. Direkt başlayalım. MacBook tarzı bir tasarım olmuş. Burada bir başlangıç çubuğu buraya alınmış. Burada bazı olmayan uygulamalar gelmiş. Mesela Click Camp diye bir uygulama var. Büyük ihtimalle render uygulamasıydı. To Do var. Yine Microsoft'un bazı servisleri var. PowerPoint'ler. Burada Amazon Prime Video gelmiş. Instagram uygulaması var. Tüm uygulamalar dediğimizde de eskisi olduğu gibi böyle bir arayüzü var. Buradan arama çubuğu var. İlk yapacağımız şey burada değişen metinlere veya belgelere, bir şeylere bakalım. Takvimimiz değişik bir yapıda oluşmuş. Bildirimler bu şekilde daha minimalize, telefon sistemi gibi biraz Android'e benzer bir hali var. Gördüğünüz gibi burada farklı modları var. Parlaklık, ses ayarları var. Güç tuşu nerede diye soracak olursanız güç tuşunu şuraya koymuşlar. Biraz ilginç bir tasarım. Tıpkı yeni çıkan Samsung amiral gemilerinde olduğu gibi güç tuşu bildirim panelinde. Ayrıca Windows 11'e özel temalar var. Kişiselleştir diyelim. Açılan temada mesela bu mavi temayı kullanalım. Windows koyu. Gördüğünüz gibi arka plan da bu şekilde değişmiş oldu. Buradan sistem hakkında bilgi alabiliyoruz. Diğer ayrıntıları vesaire bazı şeyleri görebiliyoruz. Hesaplar, uygulamalar, ağ ve internet. Windows 11 hakkında söyleyeceğim bu kadar. Windows 11 Insider programını ya da indirme linklerini bağlantıda bulabilirsiniz. Umarım faydalı bir içerik olmuştur.